Haluk Bilginer ve Tolga Sarıtaş'ın başrollerinde yer aldığı Baba dizisi kısa sürede çok sevildi. Salı günleri iyi reyting oranlarına ulaşan dizide gizemini koruyan bazı detaylar var. Mesela Kadir ile Emin arasında geçmişte ne yaşandı? Emin ile abisi arasında neler oldu? Elinde bebek ile suya atlayan kadın kim? Bu soruların cevapları aranıyor. Suya atılan bebeğin Kadir olabileceği düşünülürken bazı dizi takipçileri ise söz konusu bebeğin İlhan olabileceğini söylüyor. Bebek kurtulduğuna göre kadının da o intihar senaryosundan kurtulduğunu düşünüyoruz. Yani klasik Türk senaryosu kadının ölmediğine işaret ediyor. Remziye muhtemelen Emin'in aşkı ama işte orada Emin, Mehmet Ali Saruhanlı ve Remziye üçgeninde bir şeyler oldu. Remziye ile ilgili daha önemli ipuçlarını muhtemelen önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Ve muhtemelen de sezon finalinde Remziye ile karşılaşabiliriz.